Frankfurt maçına beş yüz euro ödedim. Frankfurt'tan geliyorum. Her bir gol her bir gol için yüz euro ödedim. Okan! Okan!
Hafta içi beş birlik Frankfurt mağlubiyeti ama hafta sonu ligde kaldığı yerden devam ediyor Galatasaray. Rahat geçti Konyaspor'u. Hem bu maçı hem de Şampiyonlar Ligi maçını nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle size teşekkür ediyorum e, taraftarın sesi olduğunuz için. E, Avrupa'da maalesef her sene başarısızız. Bu çünkü maçta da e, bu skoru aldatmasın. Kişisel becerilerle e, maçın skor, skor alıyoruz. Yani Avrupa için artık taktik mi gerekir, teknik direktörü mü değişir ama ligde süpür götürüyoruz. Ama bizim için önemli olan Avrupa arkadaşlar.
Valla Frankfurt'taki maçı hiç saymayın. O bir kaza, kırk yılda bir olacak bir şey. dört tane kendi kalemize attık. Onu hayatta saymıyorum bile. Ve kimseye de yazmıyorum. Yani olur hatalar, şeyler. Ha bugün moralsizler. Orta sahasız çıktı. Bir tek Torreira ile İlkay zaten orada şey kalıyor, dirençsiz kalıyor. O yüzden de biraz takım şey gözüktü ama İnşallah düzelecek. Osimhen geldiği zaman her şey düzelecek diyorum ben.
Ya kalitesiyle kazanıyor. Yoksa performans olarak iyi değil yine. Kimse memnun değil tribünde de. Ee, ama skor olarak memnunuz işte.
Ee, Galatasaray'ın önünde Alanyaspor maçı ve sonra Liverpool maçı var.
Alır.
Ne olur size?
Liverpool maçını alamaz. <laughs> Ya o beşlik maçı gördükten sonra çok ümidimiz kalmadı Avrupa maçı için. Yani bence Union Saint Gilloise'la Bodo Glimt maçı bile sıkıntılı.
Maçta yine uyuduk her zamanki gibi, her hafta olduğu gibi. Aslında e, ligi artık hani önemsiyoruz fakat hani bizim asıl hedefimiz Avrupa. Ligde niye şampiyon oluyoruz? Avrupa'ya gidebilmek için, Avrupa'da başarılı ol- olabilmek için, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilmek için. Geçen hafta hüsrana uğradık. Önümüzdeki hafta bu oyunla, Liverpool'a bu oyunla yine e, önüm, sahamızda konuk edersek yine bir hüsran gelebilir. Hani hocanın değişmesi lazım diyorum ben. Ya gitsinler, elini ayağını öpsünler, Fatih Hoca'yı geri getirsinler diyorum ben. Bu kadroyu Fatih Hoca oynatır. Okan Hoca oynatamıyor yani. Sonuçlar ortada. Avrupa'da hüsrana uğruyoruz. Liverpool'da yenilirsek Avrupa'dan elendik yani.
beş yap. <laughs> altı, altı.
altı.
altıncı hafta altı, yedinci hafta
dokuz.
Galatasaray için skor olarak iyi ama oyun olarak bence çok da iyi değildik. Frankfurt dönüşü beş birlik mağlubiyetin üstüne aldığımız ligdeki bu galibiyet bizim için önemli tabii ki. Ligde puan farkı altı oldu fakat Galatasaray taraftarı için artık önemli olan Avrupa'da bir başarı gelmesini istiyor taraftar ve
Gelir mi sence bu oyunla?
yani Bu oyunla zor olarak görünüyor ama Okan Buruk hatalarından vazgeçerse neden olmasın diyorum.
Maç çok zorlandı Galatasaray. Ama ben Almanya'da deplasmandaydım. Orada da gördük. Sanchez çok kötüydü. Burada da e, Sané hiç top oynamadı. Sané muhtemelen Okan'ın başını yiyecek diye düşünüyorum. Umarım Şampiyonlar Ligi'ne kadar toparlanırlar. Ama yani bu durumda çok zor artık.
Frankfurt sadece bir kazaydı bence. İlk yarı iyi oynayan bizdik.
Kaza olabilir. Liverpool maçından çok umutluyuz. Konya maçı da ya Türkiye Ligi'nin hakemler de biraz gördüğünüz gibi kırk beş elli tane yakın faul çaldılar. Ee, dolayısıyla şey lig bizim için önemli değil bence bundan sonra. Bence bugün bitti lig yani.
Herkes futbol takımlarını, futbolcuları, harcanan paraları, yönetimleri eleştiriyor.
Abi sana on numara adam, kusura bakmayın. Nasıl maç seyrediyorsunuz anlamıyorum.
Bir fabrikanın patronu fabrikayı nasıl yönetirse fabrika öyle çalışır. Eğer burada maçı hakemler yönetiyorsa o zaman önce hakemlerin kendine çeki düzen vermesi lazım. Şu maçta verilen faulleri oturumunu bırakın Galatasaray'ı, Konya'yı, maçı hakemlerin verdiği faulleri inceleyin, onun üzerinden değerlendirin. Ben futbolculara hiçbir şey söylemiyorum.
Biz Sané'ye katlanırız. Yedek kulübesinde izleriz ama Okan Hoca onu evinde izler.
Frankfurt maçında otuz beşinci dakikaya kadar çok iyi oynadık ama çok basit top kayıpları yaptık. Bunları halletmemiz lazım. Bu üst seviyede bu top kayıplarını yapıp geri dönmemiz gerekiyor. Geri de dönemiyoruz. Bu maçta iyi oynadık ama son otuz dakikayı çıkarırsak iyi oynadık tabii. İnşallah Liverpool maçında kazanırız. Liverpool maçına iddialı çıkıyoruz. Buradan Tedesco'ya sesleniyorum. Kadıköy'e geliyoruz. Kadıköy! Kadıköy'e geliyoruz.
Efsane başkanımız Ali Koç gitti. Yastayız bugün o yüzden. Efsane başkan Ali Koç'u kaybettik.
Bizim takımda acilen Barış Alper Yılmaz'ın, Leroy Sané'nin kendine gelmesi lazım. Icardi'nin kendine gelmesi lazım. Çok basit puan kayıpları yapıyoruz. Özellikle Avrupa'daki ilk maçımızda kendimizi hiçbir şekilde gösteremedik. otuz sekizinci dakikaya kadar gayet iyi bir şekilde oynuyorduk. Maçı domine edemedik. Barış Alper'in o golü atsa çok farklı yerlere gidecekti. Olmadı. Sağlık olsun. Bu taraftar yine burada. İyi gün taraftar değiliz. Biz kötü günlerde de buradayız. Şampiyon yine bizi olacağız inşallah. Başkanımız gitti. Çok üzgünüz Ali Koç. Fenerbahçe'de başarılar diliyoruz.
Liverpool maçını soracağım. Liverpool maçında ne olur sence?
Liverpool maçında da yani bu topu Liverpool karşısında oynarsak biz çok gol yeriz. Yani bizim artık kendimize şekil düzen vermemiz lazım. Biz Avrupa takımıyız. Bizi bu basit takımları yenmek işimize gelmiyor. Bizim daha büyük yerlere gelmemiz lazım. Biz Galatasaray'ız.
üç yıldır bu kadroyu Okan Buruk değil de başka bir hoca verseler gene şampiyon oluruz. X hoca. Biz Avrupa'da başarı istiyoruz. Okan Buruk üç yıldır Avrupa'da hiçbir oyun yok. Hiçbir oyun yok. Fenerbahçe falan bizim seviyemizde değil. Bizim seviyemiz Liverpool falan. Biz oralara gelmemiz lazım. Onun için de sistem, sistem, sistem. Başka da bir şeye gerek yok.
Evet, bugün çok baskılı bir oyundu. Güzel başladık. Bir gol yedik ama ona da nazar değilim. üç bir skor gayet iyiydi. Yani Osimhen'imiz sakatlandı. Sıkıntı değil. Icardi biraz formsuz. Formunu gelişirse daha iyi olacak. üç puanımızı aldık. Teşekkürler. Ali Koç'a da teşekkür ederiz. Oyna CimBom!
Maç e, çok durgun bir maçtı. Öncelikle yediğimiz gol bence boş bir goldü. E, ataklarımız e, Sané yüzünden bence Sané önceki maçta formsuzdu. Davinson Sanchez de aynı şekilde. Formlarını düzeltmeleri lazım. Şampiyonlar Ligi futbolcuları olarak geliyorlar buraya. Sané de olsun, İlkay Gündoğan da olsun. Ama şu anda performansları yeterli değil açıkçası. Yani çıktıkları sahada oynadıkları futbolla bence performanslarının Şampiyonlar Ligi seviyesinde olmadığını görüyorum. Açık ve net.
Yendik diye rehavete kapılmamıza gerek yok. Takım olarak çok kötüyüz bence. İlkay'ın ondan sonra e, Salah'ın biraz daha Performanslarını arttırmaları lazım. E, Liverpool karşısında ekstra bir efor sarf etmemiz lazım ki üç puana ihtiyacımız var. üç puandan da ziyade bir puan da bizim büyük bir ihtiyacımız. İnşallah kazanacağız. Şampiyon CimBom!
Bravo. Abi gel abi gel. Abi Fenerliydi. Eski Fenerliydi.
Abi, bu yıllar yıllardır Fenerbahçeliyim ama artık Galatasaraylıyım abi.
Artık Galatasaraylı yaptık arkadaşı. Artık Galatasaray.
Yaşasın CimBom!
Öncelikle üç puan için her zaman gibi çok mutluyuz. Yalnız şöyle bir durum var. Galatasaray'ın formasını bile ortaya koysak her zaman gibi Türkiye Süper Ligi'nde puanını alır. Bizim bizim derdimiz, sıkıntımız biraz da son zamanlardaki Avrupa performanslarımıza. Okan Buruk'un gerçekten kendine çeki düzen vermesi lazım. Galatasaray'ın başında şu an kim geçerse geçsin. Türkiye Ligi'nde şampiyon da olur, üç puan da alır. Bizim gözümüz yükseklerde her zamanki gibi. Galatasaray bir Avrupa kulübüdür. Devamında gelmesini diliyoruz. Takımdaki antrenman eksikliklerini ve Sané'nin performansından çok şikayetçiyim. Ee, takımın acilen kendine çeki düzen vermesi lazım. Bu galibiyetler göz ardı edilmemeli. En büyük Galatasaray şampiyon CimBom ama Okan Buruk acilen Avrupa için bir şeyler yapması lazım. Yoksa Okan Buruk istifa.
Bir şey söylemek istiyorum. Selektörcü Mustafa, dikiz aynasından göremiyorum. Ya ampulün patladı ya da benzinin bitti. Bekliyoruz.
Ben maçı yani biraz, e, bu benim ilk maçım bu arada burada. Ben ilk kez Rams Park'a geliyorum. E, daha hani yüksek bir oyun beklemiştim Galatasaray'dan açıkçası. Çünkü televizyondayken daha böyle hani hararetli geçiyor. Belli bir yerden sonra oyunun düştüğünü düşünüyorum ve Konyaspor'un topa daha çok hakim olduğunu ve tek kale oynadığını düşünüyorum. Özellikle de golden sonrasında. Okan Hoca'nın değişiklikleri daha erken al- yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve yani hani oyuncuları nasıl çalıştırıyorlarsa hani daha yüksek bir idman şeklinde çalıştırmalılar ki tempoları daha hızlı düşmemeli. Ee, Galatasaray'ı daha iyi yerlerde görmek istiyoruz normal olarak. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde. Yani umarım daha iyi olurlar. Çünkü şu anki yani bu haliyle direkt çok beğendim diyemiyorum.
Hem Frankfurt maçını hem de bu maçı değerlendirir misin?
Frankfurt geçti abi, geçmiş olsun. Sıfır oyun. Burada da sıfır oyun. üç puan. Okan Hoca ya kendini geliştir ya da artık yeni bir hoca bakacağız. Böyle olmuyor. Değişiklikler sıfır. Değişiklikler yüzüne gol yedi takım. Sahada gezen oyuncular var. Bunları görmesi lazım. Karıyı mı boşuyorsun? Ne yapıyorsan yap artık ya. İlgilen Galatasaray'la ya.
Bekar zaten.
Bekar mı şu an bilmiyorum. Karı geri geldi herhalde. Yapmasın abi bunları. Yani şimdi öyle bir şey ki şu taraftara yazık yani. Taraftar geliyor herkesin arkasında. Sahada yürüyen topçular var. Sağ beki alıyor, sol beke koyuyor, sol beki alıyor, stopere koyuyor. Bunlar olmaz. Burada deneme tahtası değil ki. Frankfurt maçında orta sahayı boşalttı. Serdar Kelle, Serdar Kelleci diye bir abimiz var.
Icardi'yi aldı.
Takip ediyorum. Selam olsun buradan. Adam bas bas bağırdı ya. Uzun toplarla gidersek Yunus'un önüne atarsak her, hepsi gol olur dedi yani. Abi al getir ya. Bu Galatasaray camiasının içinde Kendine has evlatları var. Hasan Şaş, Ümit Davala, Necati Ataş. Abi bunlar nerede ya? Al getir yanına. Koy kalsınlar. Analizci yap, bir şey yap. Takıma gaz verir yine oynatırlar. Ya Fatih Terim'den hiçbir bir şey öğrenmedin. Adam su taburesinin üstünde maç izliyordu. Gözünü seveyim ya.
Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamazsa Galatasaray, Okan Buruk'un akıbeti ne olur sizce?
Bence gider. Bitti. Şu an bile yok da bakma yani. Takım galip geldi diyerekten biraz taraftar hani e, moral buldu. Zaten rakip denen bir şey yok. Görüyorsunuz dün on kişiye galip gelemeyen bir en yakın malum takım diyelim. Yani onlar bu şekildeyken sen zaten hani kime versen tamam mı? Ta, tribünden bir kişiyi al. Okan Hoca'nın yanına koy. Onun yerine koy. O yine yönetir, anladın mı bu kadarını? Ama hoca olmuyor yani. Çok aptal şeyler bunlar yani. Çok aptalca şeyler yapmaya başladı. Artık Galatasaray taraftarı camiası lige doymuş, anladınız mı? Doymuşuz biz lige. Avrupa'da başarı istiyoruz. Avrupa'daki başarı nasıl gelecek? Sağ beki sola atmayla mı? Stoperi oynatmamayla mı? Yani stoper tandemini değiştirmeyle mi? Olmaz abi. Bir takımın en önemli yeri dörtlü savunmasıdır ya. Dörtlü savunmamızı her türlü cacığa çevirdik yani.
Gerçekten harika bir maçtı. Yani Konya'ya e, harbiden güzel bir maç oldu bizim için. Sağlam bir skor yaptık. Oyuncular da harikaydı. Bence diğer maçlarda süper geçeceğini düşünüyorum ben. Daha yüksek oynayacaklar.
Alanyaspor ve Liverpool maçı var önünde Galatasaray'ın. Skorlar ne olur sence?
Yani ben kesinlikle Galatasaray'ın önde bitireceğini yine düşünüyorum. Yani o da dört beş biter diye düşünüyorum.
Hem Frankfurt mağlubiyetini hem de Konyaspor galibiyetini soracağım. Nasıl değerlendirirsin iki maçı da?
Şöyle düşünüyorum. Ee, bence yani bu tarz kadro yapılanmasılarla bence başarılı olma şansı yok Galatasaray'ın. Avrupa'nın sönmüş yıldızlarıyla, gerileyen yıldızlarıyla işte Sané'dir, Lemina'dır, eskiden Zaha, Ziyech. Bu tarz yıldızlarla bence Galatasaray'ın şa- e, ilerleme şansı hiçbir şekilde yok. Yani Singo tarzı oyuncularla daha olabiliriz. Tabii ki tecrübeli oyuncular mutlaka olacak ama bu be- bence Mertens gibi e, yıllarca çok üst seviyede kalmış ve kendine çok iyi bakan futbolcularla olabilir. Yani çok sevdiğimiz Icardi bile bence çok kötü durumda şu anda ve bu tarz yıldızlarla kadro yapılanmasıyla zaten Avrupa'da başarılı olma şansı yok. Kalitesiz Türkiye Ligi'nde en fazla bu yani kötü futbolla alınan galibiyetler olur. Başka yani bu kadro yapılanmasıyla Avrupa'da başarılı olması şansı zaten yok Galatasaray'ın.
Frankfurt maçıyla başlayayım. İlk otuz beş dakika çok güzel bir Galatasaray seyrettik ama sonrası yine Okan Buruk'un malum işleriyle maç sonunu gördük. Frankfurt bu hafta Union Berlin'den dört tane gol yedi. Yani dün, dün akşamın gerçekleri bunlar. Bugüne gelirsek bugün güzel bir galibiyet aldık ama biz artık hani Avrupa'da bir şeyler görmek istiyoruz. Okan Buruk'tan artık Avrupa'da bir şeyler görmek istiyoruz. Sıkıldık. Ligi her hafta alıyoruz. üç üç alır toplarız. Yine şampiyon oluruz.
Peki Şampiyonlar Ligi'nde Okan Buruk ilk yirmi dörde kalamazsa akıbeti ne olur sizce?
İlk yirmi dörde giremezsek mutlaka gönderilmeli. Burası Galatasaray Kulübü. Biz puan ve puanlar bekliyoruz ve aslında üç puan bekliyoruz.
Galatasaray'ın e, ligde yenemeyeceği bir takım yok abi. Yani yürüyerek de Galatasaray kazanmış olduğunu gördük.
Yani o yüzden artık ligde değil de Avrupa'ya konsantre olması gerekiyor bence Okan Buruk'un. Liverpool'da onun için bence önemli fırsat. Tabii kağıt üzerinde rakip güçlü. Avrupa'nın en büyük takımlarından biri Liverpool. Hani hayalperest olmaya gerek yok. Ama yine çıkıp mücadele etmek lazım. Frankfurt dediğimiz takım bu hafta sonu Union Berlin takımından dört tane gol yedi. Yani bugün otuz milyon euroluk Singo'yu alıyorsun. Sağ bekte başlamıyor, stoperde başlıyor. altmışıncı dakikadan sonra, üç sıfırdan sonra takım Salah'a dönüyor sol tarafa. Yani inanılmaz şeyler dönüyor. Denenecek bir şey değil. Yani bence aklı başına alması lazım. Bu kulüpte Fatih Terim bile kalmadı. Okan Buruk da kalmaz. İsterse üç, isterse beş, isterse on tane yıldız taksın. Yapamayan, edemeyen adamı gönderirler. Avrupa takımıdır Galatasaray. Hedefi odur.
Frankfurt maçında zaten tam bir faciaydı. Ee, Okan Hoca sürekli oyuncuların yerlerini değiştirerek, e, belirli bir e, rotasyon üzerinde durmayarak zaten takımı moral motivasyon olarak düşürüyor. E, Galatasaray'ın e, takım e, kalitesi zaten ligi götürecek seviyede. Arkadaşlarımız da söyledi. Tribünden herhangi bir birini koysan da e, zaten o takımı yönetir. Zaten başına birini koymaya da gerek yok. Zaten Galatasaray kendi kendine oynayan bir takım. Yıllardan beridir biz Avrupa'da artık başarılara hasret kaldık. Bir türlü e, biz e, Avrupa'da başarı gösteremiyoruz. Bunun sebebini de ben Okan Hoca'ya bağlıyorum. Eğer Avrupa'da başarı gelmezse Okan Hoca'nın da sonu gelir.
Galatasaray e, ligde kazanıyor. Bununla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Galatasaray'ın asıl sınavı derbilerde ortaya çıkacak. Ligle alakalı. Ama bizim tek beklentimiz Avrupa. Avrupa'da iyi sonuçlar alması, mücadele etmesi. Yenilirse bile, yenilirken bile mücadele etmesi. Okan, Okan Hoca'nın bunu çözmesi lazım.
Alabilir mi sizce bu oyunla?
Galatasaray durarak oynuyor. Çok ağır oynuyor. Ağır oynadığı zaman Avrupa takımlarını yenemiyorsun. Yenemezsin yani. Bunu çözmesi lazım. Hızlı oynaması lazım. Ve bu ayaklar da var Galatasaray'da. Bizim
Avrupa'da önünde Liverpool maçı var. Sizce ne olur skor?
Ya Liverpool maçı tabii çok zor bir maç. İnşallah kötü bir sonuç olmaz. Hani farklı bir sonuç olmaz. Bize mücadele ettiğini göstersin Liverpool maç, maçında. Yenilse de Galatasaray bunu göstersin bize. Avrupa Fatihi olduğunu göstersin. Bunu bekliyoruz. Burada da iş Okan Hoca'da bitiyor.
Maç güzeldi aslında ama e, geçen haftanın yani Şampiyonlar Ligi'nin daha etkisi üzerimizde var. Eksiklerimiz var ama takım olarak bir bütün olmamız ruhu yok biraz. Aslında Şampiyonlar Ligi'nde bunu çok istiyoruz. Ligde zaten rakiplerimiz çok kötü gidiyor. Buna rağmen yani Avrupa'da iyi bir başarı bekliyoruz. Bunu çok istiyoruz. E, Frankfurt maçı bizim için çok önemliydi ama e, şu anki maç için de iyi gittik. İyi oynayan oyuncularımız vardı.
Bu oyun Avrupa için yeterli mi sizce?
Bence değil, yeterli değil. Yani çok bir ruhu yok ama e, daha iyi olabiliriz. Güveniyoruz.
Galatasaray'ın önünde çok önemli bir maç var. Liverpool maçı.
Evet.
Sizce nasıl sonuçlanır?
Ben Galatasaray'ın büyük maçta çok iyi oynadığını düşünüyorum. E, hep küçük takımlara karşı biraz e, Aslında e, küçümsediğini mi düşünüyorum bilmiyorum ama büyük takımlara oynadığı zaman gerçek ruhunu ortaya koyuyor.
Motivasyonu farklı oluyor.
Evet, çok farklı olur. Çok güzel olacak. Buna inanıyoruz. Ben sürpriz olacağını düşünüyorum Galatasaray açısından. Güzel olacak, inanıyoruz inşallah.
Öğrenecek çok şey var. Bence Avrupa için hiç hazır değiliz. Konya maçına baktığımız zaman yine setlerde çok büyük sıkıntılar çektiğimiz belli oluyor. Hani biz taraftar olarak geliyoruz, destekliyoruz. Forma üstümde varken gidip tekrar gittim aldım yenisini. Hani bizden bu geliyor. Hani takım da artık bütün ekipten artık bir şey yavaş yavaş bekleniyoruz. Hani çünkü bir senedir yaklaşık tamam lig için yeterli kadro olabilir. üç yüz milyon harcamışız. Yeterli lig için ama ya tekniksel olarak birkaç bir şeyler ya daha yapılması lazım. Çok eksiğimiz var.
Liverpool maçı var Galatasaray'ın önünde. Çok önemli bir maç var. Evet. Nasıl geçer sence?
<laughs> Arkaya ne varsa çekek hepsini kapatık arkaya. Yapacak bir şey yok. Karşımızda Liverpool var, Manchester City var son maç olarak. Hani e, Şampiyonlar Ligi'ne ait olduğumuz yer evet ama şu an o seviyede değiliz. E, bizim belki Avrupa Ligi şansımız az çok olur eder. Konferans Ligi artık Türk anlar ya Avrupa hepimiz hani sadece Galatasaray değil hepimiz artık bir yerlere gelip bir seviye çıkmamız gerekti ama maalesef Türk futbolu olarak o seviyede değiliz. Bunu görüyoruz her defasında.
Ben takımıma güveniyorum. Liverpool'dan e, bugünkü maçı zaten kazandık. Rahat kazandık, geçeceğini biliyordum. Cuma günü Alanya maçında kazandıktan sonra inşallah e, Liverpool maçına tam güzel şekilde çıkacağız. Ben Liverpool maçında üç puan alacağımıza inanıyorum. Frankfurt maçındaki kayıpları e, telafi edeceğiz ve e, yolumuza Şampiyonlar Ligi'nde devam edeceğiz inşallah.
Açıkçası şöyle söyleyeyim, oynanılan futboldan hiç memnun değiliz. Ee, yani biz biz buraları hak etmiyoruz. Bu şekilde oynayışı hiç hak etmiyoruz. Ve kaldı ki yani Sané hiç hiç yani beklediğimiz performansı veremiyor. Baktığımız zaman defansımız güzel, orta saha yok, forvet zaten bitik. Bu yüzden daha güzel şeyler bekliyoruz ya. Biz bu ligin futbolu değiliz yani. Biz Avrupa'da başarılar elde etmek istiyoruz ama bu futboldan memnun değiliz.
Nereye kadar gider Avrupa'da Galatasaray sence?
Yani biz e, kupada güzel yerlere belki gelebiliriz ama evet, Perşembe günü bu futbolla oynayacaksak hiç çıkmayalım.
Önünde bir Liverpool maçı var.
Bu, bu olmaz yani. Konyaspor son on dakikadaki oynadığı futbolu ilk yarıdaki gibi oynasaydı emin olun daha farklı sonuçlar elde edebilirdi. Ama Perşembe günü biz çıkmayalım yani.
Galatasaray yıldızlarıyla kazandı diyebiliriz. Yani çok iyi bir oyun yok. Biraz daha bireysel performansın ön plana çıktığı bir maç oldu. Ee, Alanya zor bir takım, iyi bir takım.
Alanyaspor maçı var önünde ve sonra da Liverpool maçı.
Alanya deplasmanı zor bir deplasman olacağını düşünüyorum. O yüzden oradaki aslında alacağımız sonuç biraz da Liverpool maçındaki bizim kaderimizi de belirleyecek. Ee, ama Liverpool maçında bu kadar Galatasaray'ın hata yapacağını düşünmüyorum. Biraz Frankfurt maçında maalesef bireysel hatalar ön plana çıktı. Ee, daha da derslerini almıştır umarım takım. Takıma güveniyoruz. Sıkıntı yok.
Büyük maçlarda motivasyonu farklı oluyor Galatasaray'ın.
Aynen, geçen senelerde de bunu gördük. O yüzden takıma güveniyoruz.
Tüm Galatasaray taraftarlarına hayırlı olsun. Galibiyetimiz altı puanlık farkı açtık. Bu bir.
Ee, az önceki bayan arkadaşımızın dediği gibi e, beğenmiyoruz. Bir Galatasaray bu değil. Galatasaray baskılı presli oynayan bir e, kulüp olduğu için alıştık. Victor Osimhen'in yokluğu e, bu kadar belli olmaması lazım. Leroy Sané e, geldin, iyisin, hoşsun. Hiçbir şey katmadın takıma, katamıyorsun. E, göremiyoruz yani. O kadar paralara yazık günah. Onun yerine daha güzel oyuncular alabilirdik. Sara'da çok büyük düşüş var. Ama her şeye rağmen e, biz Galatasaraylıyız. Her zaman da şampiyonuz. O ayrı bir şey. E, Avrupa Ligi en önemli bizim için. Avrupa Ligi önemli. Yani Liverpool'a karşı şu an kime sorsanız, yani benim kızım on yaşında, ona da sorsanız zor. Ama Galatasaray'da büyük takımların takımı yani yapacağız. Alacağız.
İlk yirmi dörde kalır mı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde?
Ya şöyle söyleyeyim, e, geçen seneye baz alırsak eğer kalmaz. E, yenildiğimiz Young Boys, Ajax, A Z Alkmaar maçlarına bakarsak kalmaz.
Bu sene daha mı iyi Galatasaray geçen seneden?
Bu sene daha iyi diyemiyorum. Çünkü e, ben İzmir'den geliyorum ayrıca. E, oynattıkları futbolu görünce baskılı değil, ateşli değil. Okan Buruk hani buradan dinlerse eğer, ulaşırsa arkadaşın dediği gibi kendine çeki düzen versin. Galatasaray taraftarı e, kesinlikle yenilgiyi hazmedemez. İstifa deriz yani.